Arkadaşlar merhabalar. Antalya tablo çalışmaları bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Antalya'mızdan da selamlarımı iletiyorum. Bulmaya çalışalım. Hani çok öyle hoşuma giden program değil. İzmir gibi olmaz. Arka arkaya AGF'ler geleceğini zannetmiyorum ama denk getirmeye çalışalım. Birinci koşu plase ile başlanıyor. Handikap 15, handikap 2. 1'e kilo veren apranti ile 5 nolu safkan apranti hata yapmaz. Atta da sıkıntı yoksa 5'in biri geçmesi gerekiyor burada. Bu şartta handikap şartında bir genelde ikinci çıkar. Yalnız 2, 3, 4, 6 gibi atlar grup dengeli grup, bunlardan da herhangi birisi 1, 2 olabilir. Plaselere 2, 3, 4, 6 bu atlardan varsa böyle inandığınız at ekleyebilirsiniz. Gördüğüm bu. İkinci koşu şart 3 dişi 3 yaşlı İngilizler, mesafe uzun. Maiden'dan geç çıkartılan 3 nolu safkan. Handikapörün puanlamadığı, kalitesi düşük olmasına rağmen yarışların başarılı gördüğüm, daha yüksek handikapta olması gereken 3'ün hani bu gruba 5 kaliteli ata buna rağmen aprantili 4'e rağmen 3'ün geçilmemesi ve kazanmasını bekliyorum ilk ayaktan. AGF teki yapacak da bir şeyim yok. Bu at faul bir safkan arkadaşlar. Bunu da belirteyim. 3 tek olma ihtimali çok yüksek bir safkan. 4, 5, 8 bakın yazdığı bir safkan. Bu at da sürpriz yapar gelir. 7 bunları birlikte düşünün. Dişi yarışıdır İngiliz olsa da dişi. Hani diğer atlarda bir şey göremesem de varsa gözünüze takılan diyeceğim. Yazabilirsiniz. Tek kullanmıyorsanız. Ancak 3 normalde ben de kalitesi olmamasına rağmen maiden dolaştırdıkları için bu gruba geçebilir vaziyette gördüğüm safkan oldu. Tek olarak öneririm. Üçüncü koşu Maiden Arapları. Yukarısı AGF, burada AGF. Bu da gelirse bir nolu safkan İzmir'e döner. Kral Yazıcı Ekürüs ile birlikte şanslı ama Arap yarışıdır. Arap yarışlarında ben maiden ne olursa olsun sevmiyorum. Tek atmayı da önermeyi de kolay kolay yapmıyorum. Yani görebildiğim at varsa mutlaka söylüyorum ki 2 Ertay. Orijinali bir safkan. Yarışları başarılı başarısız. Belli olmaz bu Arap atlarının sağı solu. Bir tanesi ekstra koşu yapabilir. 2'yi rakip olarak öneririm. Beklediğim koşuyu yaparsa birle birlikte bitirirler. 10 dişi safkan son yarışı startta kalıyor 70 metre civarı falan ama start problemi yaşayabilir. Yaşamazsa bu grupta söz sahibi olur. 10 düzgün çıkarsa. Diğer atlarda hiçbir şey göremedim. Varsa sizin gördüğünüz. Yani bir rakip 2 görmek değil.
Dördüncü koşu şart 5. Burada da Varlık Efesi 4 nolu safkan tek olur kazanır. Bu gruba geçilmemesi gerekir. Burada da arkadaşlar hani biri Aklımcan. Burada ikili de kalacak safkan bence. Mesafe biraz zehir bir dişi at için sıkıntılı olur. 2 nolu safkan. Biri geçerse ikili de kalabilir. Sürpriz bir at. 2. Yalnız 4 eksik koşmalı mesafeye çıkıyorlar. Yani bu gruba düşmüş. Çok eksik koşmalı koşturulmalı ki 4 diğerleri şanslı olsun. 2 yani 4-2 bitme olasılığı var. 1 mesafeye rağmen at yazılacaksa 5 bunları önceliğe alınsın. Diğer atlarda şu an için bir şey göremiyorum. 5. koşu kısa vade 7. Selim Kaya 4 nolu safkanlı AGF. Bu KV7'ye çok erken yazılan atlar, iyi atlar var burada. Yani ya tek atalım 4 nolu safkanın misli kurgularda denenebilir, rahatlıkla tek oynanabilir 4. Ya da mümkünse at yazalım 8-5, 2-6, hatta 7-1 tutmasam da 7-1'i. Yani 2 bile burada kazanıda kalabilir. Şarttan dolayı plase sürpriz bir atın gelme olasılığı her zaman vardır. Ama görünen bir şey, son yarışını tekrarlarsa Tayloloğlu biraz sıkıntılı koşuyorlar ama bu grubu geride bırakabilir, üstüne biraz koydu ise. 6. koşu tekrar meydanı geldi Arapları. Arap meydanı. Burada şu atları yazmanızı tavsiye edeceğim. AGF'ler bakın 5, 1, 2. Burada 6, 3. Aprantili 10. Güzel ganyanlı gelebilecek gördüğüm safkanlar. 6, 3 ve 10 nolu safkanlar. Sonra da <coughs> AGF takip edebiliriz 5, 1, 2. Yani bu Arap meydanlarında bu AGF'lerin hiçbirine güvenmeyiniz. Genelde şu kazanç atları çıkıyorlar. Ama genelde tabii bunda çok fazla kazanç olmamış olabilir. İlgililerine bağlı. Sürpriz atları var. Güzel çıktılar. Bence bir şeyler yapabilirler. 6, 3 ve 10 nolu safkanlar. 7. ve son koşu. Handikap 14, handikap 1, yamak 1. Aprantiler at biniyorlar. Ağırlıklı sürpriz çıkartıyor. Bakın yamak yarışları genel anlamda ağırlıklı olarak sürpriz çıkıyor. Her ne kadar 12 favori önersem de burada 10 Bahadır 8, 10 nolu safkanı gruplarda da mutlaka bulundurunuz.
10-12 2 at önereceğim sonraya. Burada 5 ve 9. 9'u geçen hafta yarıştan çıkarttılar. Önermiştim bu atı. Sürpriz potansiyeli. 5 ikili de kalabilir. Hani çok at yazıyorsanız tabii ki altılara 5'lere ilave ediniz. 9, 5 sürpriz atlarım. Yamak yarışı artık yukarıdaki ağır kilolu atlara gitmedim. Yani bunlardan biri kazanmalı normalde. Herhangi bir at diyeceğim yamak yarışı olduğu için. Handikap 14 en ağır kilolu at. Örneğin Güntürk. Bu handikap şartın gereği sürpriz yapar gelir yazılması gerekir. Çok at yazıyorsanız ilave ediniz. 12-10 sürprizlerim 9 ve 6 yazılır bir. Son ayakta önereceğim safkanlar bunlar. Antalya bu kadardı arkadaşlar. Pek hani cazip durmuyorlar. İzmir öyle gidiyor. Burası böyle gidiyor. Dikkat edin gene bütçelerinizi aşmayın derim. Çok öyle hoşuma giden program değil. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.